Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yüzde problemlerinde canavarım testindeyiz bugün. Harika işler başaracağız. on tane mükemmel sorumuz var. Hepsi birbirinden kıymetli. üç dört beş yayınları ve Barış yayınlarından mükemmel sorular seçtim size. Canavarım testinden sonra kaynak kitaplarındaki yüzdeleri tarıyorsun. Güzel bir şekilde yüzdeyi bitirdiğinde denemelerde ve sınavda çıkacak soruları kaçıracağını düşünmüyorum. Hemen ekranımıza geçelim. Canavarım testindeyiz. Nerede başlıyoruz? Her zamanki gibi İlk başta üç dört beş yayınlarıyla güzel bir açılış yapalım seninle. Önce kendin deniyorsun, sonra benden dinliyorsun. Hadi sorumuza geçelim. Tabloda hangi internet hızında bir dosyanın ne kadarının indirildiği ile ilgili bilgiler var. Yukarıdaki gösterim ise indirilecek dosyanın yüzde kaçının indirildiği ve hangi yükleme hızında ne kadar süre kaldığı ile ilgilidir diyor. Bak şimdi. Aşağıda bir dosyanın indirme süresinden bir an gösterilmiş. Mesela yüzde yetmiş indirilmiş. Ne kadar kalmış? yüzde otuz. Kalan süre dört dakika diyor ve Wi-Fi sembolü iki diş çekiyor. iki diş çektiği zaman dört yüz kilobayt indirme hızına sahip. Tamam. Eğer aynı dosya indirilirken ekranda yüzde sekseni yüklenmiş ve kalan süre x dediğinde bin iki yüz kilobaytlık yer yapsaydı x'in değeri kaç olurdu diyor. Oran orantı mantığıyla mükemmel bir çözüm yapacağım şimdi sana. Diyorum ki dört yüz kilobayt dört dakikada yüzde otuz indiriyorsa bin iki yüz megabayt dört dakikada ne kadar indirir diyeyim, bunu bulayım önce. Şimdi buradaki orantım ne kadar güzel kardeşim benim? üç kat değil mi? Burada üç katlık bir oranım varsa burada da üç katlık bir oranım olması lazım. Yani yüzde doksan indirir değil mi? Sonuçta üç kat hızlı indirecek. Bana ne kadar lazım? Şuraya dikkat et. yüzde yirmi lazım. yüzde yirmiyi bulabilmek için şunu yapacağım. Diyorum ki dört dakikada yüzde doksanını indiriyorsa yüzde yirmiyi x dakikada indirir. Benim amacım bunu bulmak zaten. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım. X çarpı doksan eşittir dört çarpı yirmi dedim. X'in cevabı buradan seksen bölü doksan geldi. Ve buradan da cevabım sekiz bölü dokuz Bursa şıkkında beni bekliyor. Oran orantı mantığıyla harika yakaladık aslında seninle. Geçelim ikinci örneğimize. Çok şık bir soruyla devam ediyoruz şimdi. Bir balıkçının tartısı koyulan ağırlığın yüzde elli fazlasını gösteriyormuş. Hmm, benim burada bir mantık yakalamam lazım. Bu soruyu çözenler yorumlara belirtirse sevinirim. Çok güzel bir soru. Hatta soruya başlamadan bir tane de yıldızımı atayım. Çok zor olduğu için demiyorum ama yakalaman gereken mantıklar, kurman gereken denklemler çok güzel. Yani koyulan ağırlığın yüzde elli fazlasını tartıyorsa ben dört kilo koyduğum zaman altı kilo tartması lazım değil mi? yüzde elli ne demekti? bir bölü ikisi. Ben dört kilo koyuyorum, yüzde elli fazlasını tartıyorsa dördün yüzde ellisi iki, ikiyi dördün üstüne eklediğim zaman altıyı buluyorum mesela. Bir müşteri satıcıya bir kilo maliyeti yirmi yedi T L olup kilosu kırk beş T L'den satılan balıktan bir kilo istiyormuş. Şimdi gerçek maliyeti bulalım mı? Hem bir kilo vermiyorum hem de gidip kırk beşten satıyorum. Balıkçı Allah'a emanet. Şimdi diyorum ki ben bir tane x'in üstüne x bölü iki eklediğim zaman, yarısını eklediğim zaman tartı bana bir kilogram gösteriyor. Bak bir buçuk göstermiyor. bir koymadım çünkü ben oraya. bir koysam bir buçuk gösterecekti. Tartı birdeyken satıcı çekti bunu. O zaman üç x bölü ikinin cevabı bire eşit. Yani x'in cevabı iki bölü üç kilograma eşit. iki bölü üçün cevabını bulmayın. Büyük ihtimal sadeleşmeler gelecek. Yani sıfır virgül altmış altı gelecek aslında bunun cevabı devirli bir şekilde ama şu an bunu çözmeye ihtiyacım yok. Kilosu kırk beş T L'den balıktan bir kilo istiyor ve cebindeki beş T L'yi yanlışlıkla elli T L olarak görüp satıcıya veriyor. Bu da uyanık. Bu durumu fark etmeyen satıcı cebinden para üstü olarak beş T L'yi müşteriye veriyor. Oo, bu beş lira verdi elli lira yerine. O da fark etmedi. Bir de satıcı beş lira verdi. O zaman satıcı beş lira aldı, beş lirayı geri verdi. sıfır T L para kazandı bu işten, değil mi? Karı yok. Buna göre satıcının bu alışverişten ettiği zarar bir kilo balığın satış fiyatının yüzde kaçıdır diyor. bir kilo satış fiyatı ne kadardı? kırk beş T L'ydi. bir kilonun maliyeti yirmi yedi T L diyor ya. Şimdi şunu yapalım mı? X'i iki bölü üç bulmuştum ya. bir kilonun gerçek maliyeti ne kadar acaba? yirmi yediyi ben iki bölü üç ile çarparsam eğer şu güzel kardeşlerim gittiği zaman cevabım on sekiz lira gelir. Yani gerçek maliyet yazdım buraya. on sekiz T L. Satış ne kadardı? kırk beş T L idi. Bana şunu soruyor. kırk beşin yüzde kaçı on sekize eşit? Benim bulmam gereken denklem bundan başkası değil aslında. Hemen yapalım. dokuza böldüm beş, dokuza böldüm iki. Şu güzel kardeşlerim yirmi geldi. Alfa'nın cevabı buradan kırk geldi. Denizli şıkkında beni bekliyor. Geçelim diğer örneğimize. Gerçekten güzel bir soruydu. Geldik enfes bir soruya daha. Aşağıda bir basketbol karşılaşmasında oynayan iki takımdaki oyuncuların yaptıkları atış denemelerinin hangi oranda isabet bulduğunu gösteren bilgiler yer almaktaymış. Buna göre her iki basketçinin attığı sayı toplamı en az kaçtır diyor. Bak üç sayılıktan LeBron James dediğimiz güzel abimiz yüzde yirmi beşlik bir atış yapmış. iki sayı dediğimden yüzde kırk ve bir sayı dediğimden yüzde elli atmış değil mi? Topladığı puanı bulmam lazım benim. İlk yakaladığım denklem bu. Şimdi şöyle diyeceğim. Üçlük sayılardan attıklarının yüzde yirmi beşi tutmuş. X tane attığını varsayarım. X çarpı yirmi beş bölü yüzün cevabı y'ye eşit olsun. Senin burada yakalaman gereken şey, şurayı böldüğüm zaman dört oldu. X'in cevabı dört y'ye eşit değil mi? En azı istiyor bak. Her iki basketçinin attığı sayı toplamı en az kaçtır diyor ya. O zaman verebileceğim şey şu olması lazım. Tam sayı kuvvetler vermem lazım değil mi? Sen hiç şeyi duydun mu? Ya ben de bugün üç buçuk tane atış attım. Böyle bir mantık yok değil mi? üç buçuk atış ne? O zaman attığım sayı da içeri giren, potanın içine giren sayının da tam sayı olması lazım. Burası okey diye düşünüyorum. En azı istiyorsan ben şu güzel kardeşime diyeyim ki dört tane sayı attı. dört tane sayı attıysa bir tanesi başarılı. Eğer bir tanesi başarılıysa buradan da toplam üç puan gelecek değil mi? Puanları da mavi renkle göstereyim. Şimdi yüzde kırka gelsin muhabbet. yüzde kırk da yakalayabileceğim şey şu aslında. Bak kırk bölü yüz yaptım. Neye bölünüyor bunu bir göreyim. iki bölü beşe bölünüyor ya. O zaman ben diyeyim ki beş tane atış yapsa beşin yüzde kırkı ikiye eşit. iki tanesini tutturmuş olur.
En azı arıyorum, dikkat et. iki tane ikilik attıysam dört puan aldım. yüzde elli içinde gelip ben buradan çekinmeden hemen iki tane atış yapmış diyebilirim. Çünkü yarısından bahsediyorum. iki tane atışın bir tanesi tuttu ve buradan da bir puan topladı. Bu güzel kardeşim LeBron James'ti. Geldim kime? Kevin Durant'a. Kevin Durant ilk başta yüzde kırk atmış, yüzde elli ve onu seyreden yüzde altmışı var. Şimdi yüzde kırkı bulmuştuk zaten. yüzde kırktan beş tane atsaydı iki tanesi tutardı ve üçlük puan, dikkat et, iki tane üç puandan altı puan topladım. Şimdi yüzde elliye dikkat edelim. Hemen geldim buraya çekinmeden iki mi yazdım? ikinin yüzde ellisi bir tane tuttu. E bu ikilik atıştı. Buradan da iki puan topladım. yüzde altmış için yine beş desem beşin bir katı olacak galiba. beş tane atışımdan üç tanesi tutar değil mi? yüzde altmışını al hemen beşin. beş çarpı altmış bölü yüz yaptığında şu güzel kardeşlerim gitti. iki böldüğüm zaman da üç geldi. üç tane de bir puanlık aldığıma göre bir puan topladım. Buranın toplamı üç, dört daha yedi, yedi, bir daha sekiz, sekiz, altı daha on dört, on dört, iki daha on altı, bir ekledim. Toplam ben on yedi puanlık sayı elde etmiş oldum. Bu soruyu da bu şekilde noktaladık. Geçtik örnek dörde. Karmaşık görünen soruya güzel çözüm yapalım seninle. Nominal yıllık geliş artışı bir kimsenin bir önceki yıla göre gelirindeki sayısal artıştır. Örneğin yıllık gelir yirmi beş bin T L olan bir kimse sonraki yılda otuz bin T L'lik geliri sahip ise beş bin T L'lik nominal yıllık gelir artışı olmuştur diyor. Enflasyon hesaba katmazsak şey muhabbeti. Ben mesela bu kulaklığı bin liraya aldım. Örnek veriyorum, tamamen fuzuli. Seneye bu kulaklığın fiyatı iki bin T L oldu. Şimdi iki bin T L de bu kulaklık. Ben burada bin lira kar elde etmedim aslında enflasyonda. Ama nominal olarak baktığımızda bin liralık bir kar var ortada. Gerçek kar farklı bir şey. O da enflasyona göre hesaplanır zaten. Reel yıllık gelir artışından bahsetmiş. Nominal yıllık gelir artışının enflasyondan arındırılması ile elde edilen gerçek gelir artışıdır. Örneğin yukarıdaki gibi gelir olan bir kimse yıllık enflasyon oranı yüzde on iken yirmi beş çarpı yüz on bölü yüz yani yirmi yedi bin beş yüzlük bir enflasyona uğruyor para ve otuz bin liradan sen ne yapıyorsun? Gerçek parayı çıkartıyorsun. Aradaki gerçek karı bulmuş oluyorsun, tamam mı? Reel yıllık gelir artışına sahiptir. Buna göre iki bin on sekiz yılında, şimdi iki bin on sekiz yılı var elimde ve iki bin on dokuz yılı var. iki bin on sekiz yılında yıllık geliri kaç T L olan bir kişinin yıllık enflasyon oranının yüzde yirmi olduğu durumda bak şimdi on x dersem çok rahat ederim. yüzde yirmisini bulacağım çünkü iki bin on dokuzda reel yıllık gelir artışı on bin T L ve nominal yıllık gelir artışı yirmi bin T L olur. Yani buranın cevabı on x artı yirmi bin olsun diyor ve şuradaki uygulamaya bir geçelim. Bak karmaşık gibi görünüyor ama çözdükçe çok basit. on x'in yüzde yirmi fazlasını almak ne demek? on x çarpı yüz yirmi bölü yüz yapmak. Şu güzel kardeşlerim giderse aslında on iki x'i buldum değil mi? on x artı yirmi binden ben şu güzel kardeşimi çıkarttığımda neyi buluyorum? Reel yıllık gelir artışını buluyorum değil mi? Hemen çıkartalım. on x artı yirmi bin eksi on iki x'in cevabı on bin T L'ye eşitmiş. Hemen eksi iki x karşıya şunları götürelim. iki x diye atalım. iki x'in cevabı on bin T L'ye eşitmiş. O zaman x'in cevabı beş bin T L'ye eşit değil mi? Benden ne istiyordu? on x'in cevabını istiyordu. beş bin ile onu çarparsam elli bin T L geldi. Bu soruyu da bu şekilde noktaladık. üç dört beş yayınlarından son bir sorumuz kaldı. üç dört beş yayınlarından veda sorumuz çok güzel bir soru. Önce kendin deniyorsun. Benim bu tarz sorularda oran orantı mantığım vardı. Ben o şekilde çözeceğim. Bir bilgisayar herhangi bir dosyayı normal hızıyla indirirken aynı anda ikinci bir dosyayı indirmeye başladığı anda indirme hızı bir bölü dört oranında yavaşlıyor. Ben şöyle diyeceğim. İndirme hızı, ikili indirme hızı yazdım buraya da. Buranın hızı eğer dört V ise buranın hızı üç V'ymiş değil mi? bir bölü dört oranında yavaşlıyormuş çünkü. Aşağıdaki şekillerde dosyaların yüzde kaçının indirildiği ve indirme işleminin tamamlanması için kalan süreler gösterilmiştir. A dosyası tek başına indirilirken ekrandaki görüntü şekil birdeki gibi olduğu anda B dosyası da indirmeye başlanıyor. Bir süre sonra bilgisayar ekranında şekil ikideki gibi görüntüler oluştuğuna göre X artı Y üç yüz on iki vermiş. Ben şimdi burada X'i çok rahat bulurum. Nereden çıkacağım yola? Buradan çıkacağım ve buraya geleceğim. Bak buradayken benim hızım üç V değil mi? üç V hızla yüzde otuzluk kısmı doksan altı saniyede yapıyorsan dört V hızla yüzde otuzluk kısmı kaç saniyede yaparım? X. Şimdi ters orantı mantığı değil mi? üç V'de doksan altı ise dört V'de daha az olması lazım. üç V çarpı doksan altının cevabı dört V çarpı X'e eşit olmalı. V'ler birbirini götürdüğü senaryoda dördü böldüğüm zaman yirmi dört, X'in cevabı yetmiş iki geldi. Hemen burayı sildim ve buraya yetmiş iki yazdım. Denkleme devam ediyorum. dört V hızında olsaydı yetmiş ikiye eşitmiş. Buraya geldim. Diyorum ki yüzde otuzunu yetmiş ikide indirdiysem bana ne kadar lazım? Şu kısım yüzde yetmiş değil mi? yüzde yetmişi ne kadar? dört V'de X kadar. Bu sefer ters orantı yapmama gerek yok. Aynı V'lerde çalışıyorum. Çünkü yüzde otuzunu yetmiş iki saniyede indiriyorsam yüzde yetmişini kaç saniye indiririm dedim. X saniyede otuz çarpı X'in cevabı yetmiş çarpı yetmiş iki eşit oldu. Şu güzel kardeşlerim gidip burayı da sadeleştirdiğimde yirmi dört gelirse yirmi dört çarpı yedi yapalım hemen sizle. iki yüz altmış sekiz saniyede indiriyormuş. Hemen buraları topladım. Yer açmak için şuraya yüz altmış sekiz saniye yazdım. Yani X'in cevabı nereye eşitmiş? X'in cevabı yüz altmış sekize eşitmiş. X artı üç yüz on iki ise üç yüz on ikiden yüz altmış sekizi çıkarttığımda buradan dört geldi, buradan dört ve buradan da bir geldi. Tamam, çok güzel. Şu denklemde var mı elimde? Diyeceğim ki şimdi B dosyasının tamamı bilgisayarda indirilen tek dosya olursa kaç saniyede indirilir diyor. Ben burada şu yorum yapmam lazım. Hemen düzelteyim ekranımı. üç V hızında yüzde seksenini Y saniye olan yüz kırk dört saniyede yapıyorsan dört V hızında yüzde seksenini kaç saniyede yaparım? İlk başta bunu bulayım. üç çarpı yüz kırk dördün cevabı dört çarpı x'e eşit olsun. Buradan otuz altı geldi. otuz altı çarpı üçten doksan altı. Hemen soru işareti gördüğüm yere doksan altı yazdım. yüzde seksenini doksan altıda yapıyorsa yüzde yüzünü A'da yapar diyelim. yüz çarpı doksan altının cevabı seksen çarpı A olacak. Şu güzel kardeşlerim gidip Bunlar sadeleştiğinde on iki geldi. A'nın cevabı buradan yüz yirmi saniye geldi. Benden de zaten onu istiyordu. Efsane bir soru. İki soruda bu iki yorum sizlere kattığımı düşünüyorum. üç dört beş yayınlarına veda edip Barış yayınlarına geçiyoruz şimdi. Barış yayınlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canavar olmaya devam ediyoruz diyebiliriz. Muhasebeci Ömer incelemesi gereken tüm dosyaları günleri eşit olarak paylaştırmış ve her günün sonunda o güne ait incelediği dosya sayısına ait bilgileri panosuna asmıştı. Panoya bakalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dört, beş, altı, yedinci günü asmış. Bak burada yüzde yirmi beşi gördüm. Burada yüzde yetmişi falan gördüm. Diyorum ki onun bir katı olması lazım ve dördün de bir katı olması lazım. onla dördün ekoku olan yirmi x diyeyim ben bunlara. Tamam mı? İşim kolay olsun. Hatta sorunun sorduğu şeye baktım. Yüzde kaçıdır diyor ya. X'te de uğraşmak istemiyorum. Her güne yirmi dosya olarak inceleyeyim ben bunları. Sizle beraber birinci gün, ikinci gün, üç, dört, beş, altı ve yedinci günü tek tek değerlendirelim. Birinci gün yüzde yüz incelendi diyor. yirmisi de incelendi. yirminin yüzde otuzu yirmi çarpı otuz bölü yüzden altı tanesi incelendi. Üçüncü gün toplam on dört incelendi. dört, beş, altı ve yedinci günlerin her birinde yüzde yirmi beş incelendi. yüzde yirmi beş ne demek? bir bölü dört. yirminin bir bölü dördünü aldığımda beş, beş, beş ve beş dosya incelendi. Tamam. Planlanan neydi peki burada? yedi gün için planlanan sayı neydi? yedi çarpı yirmiden yüz kırktı. Planlanan yüz kırk iken yapılan ne kadar bakalım. on dörtte altıyı topladım. yirmi, yirmi, yirmi daha kırk. Buradan da bir yirmi gelecek. altmış tane yapılmış değil mi? Tamam. Sorunun kurgusunu okumaya devam edelim. İlk yedi günün sonunda tekrar bir planlama yapan Ömer ilk yedi güne ait inceleyemediği dosyaları kalan günleri eşit olarak dağıtarak işi zamanında bitirmeyi hedeflemektedir. Bak şu ibare bence çok önemli bir ibare. Burayı bir de farklı renkte göstereyim. Zamanında bitirmesi lazım. Tüm dosyaları planladığı gibi on beş günde tamamlayan on beş günü varmış bu güzel kardeşimin. O zaman her güne yirmi üç düşüyordu. on beş çarpı yirmiden üç yüze tüm iş dedim. İkinci günde incelediği dosya sayısının on beşinci gün incelediği dosya sayısının yüzde kaçıdır diyor. Şimdi ben on beşinci günü bulabilirim aslında. sekiz, dokuz, bunların her birine eşit iş düşecek. Toplam işim ne kadardı benim? üç yüzdü. Ne kadarını yaptım? altmışını yaptım değil mi? Hemen yukarıda gösteriyorum. üç yüzden ben altmışı çıkartırsam iki yüz kırk. Burada kaç günüm var? Toplam sekiz günüm var. iki yüz kırk bölü sekiz yapacağım. Buradan cevabım otuz gelecek. Çok güzel. Devam ediyorum şimdi. Yani sekizinci gün, dokuzuncu gün bunların her birinde otuzar iş yaptım değil mi? İkinci gün incelediği dosya sayısı on beşinci gün incelediği dosya sayısının yüzde kaçıdır diyor. otuz çarpı alfa bölü yüzün cevabına ikinci günün cevabı olan altıyı yazdım. Hemen buradan bir işlemler yapalım. Sıfırlar gitsin. Buradan iki, alfanın cevabı yirmi geldi. Yani yüzde yirmisiymiş. Enfes bir soruydu bence. Tane tane çözünce güzel bir soru oldu. Geçelim diğer örneğimize. Enfes sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıda verilen birinci ve ikinci baskülün ölçümleriyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci baskül seksen kilogram ve üstü ağırlıkları yüzde on daha az göstermekteymiş. Ben oraya seksen girdiysem yetmiş iki gösteriyor. İkinci baskül altmış kilo ve altı ağırlıkları yüzde yirmi daha fazla gösteriyor. Mesela altmış kilo girdiyse yetmiş iki gösteriyor gibi muhabbet var.
Basküller belirtilen şartların dışında doğru ölçüm yapmaktadır. Arda'nın birinci baskülde görülen ağırlığı Berkan'ın ikinci baskülde görülen ağırlığına eşit ve Arda'nın ikinci baskülde görülen ağırlığı Berkan'ın birinci baskülde görülen ağırlığından yirmi kilogram fazladır. Benim bilgiye ihtiyacım var. İkinci baskülde Arda doğru, Berkan yanlış. Arda'nın doğru olabilmesi için altmış kilodan fazla olması lazım değil mi? Arda büyüktür altmış dedim. Ve Berkan diye güzel kardeşim de altmıştan küçük olması lazım. Hatta şuraya küçük eşittir yazalım. altmış kiloya da eşit olabilir, bilmiyorum. Çünkü yanlış ölçülmem lazım. Ben buradan denklem kurarım bence. Arda'nın birinci baskülde görülen ağırlığı. Arda'nın seksen kilodan da büyük olduğunu düşünürsem Arda çarpı doksan bölü yüzün cevabı Berkan'ın ikinci baskülde görünen ağırlığı ne kadar? Berkan çarpı yüz yirmi bölü yüze eşit olması lazım değil mi? Çünkü yüzde yirmi daha fazla gösterecekti. Bunlar birbirlerine eşitlenmesi lazım. Şimdi şunlar birbirlerini götürürse bunları sadeleştirdiğimde üç A'nın cevabı dört B'ye eşit olur. O zaman bu dört x kilodaysa bu da üç x kilodaymış. İlk denklemim bu aslında benim. Devam ediyorum çözmeye. Arda'nın ikinci baskülde görülen ağırlığı Berkay'ın birinci baskülde görülen ağırlığından yirmi kilogram fazladır diyor. Şimdi Berkay zaten birinci baskülde olduğu kilo çıkacak değil mi? üç x çıkacak. Arda da diğerinde olduğu gibi çıkacaktı. dört x çıkması lazım. dört x ile üç x'in farkı yirmi kilogrammış. Buradan x'in cevabı yirmi kilogram geldi. Benden Berkan'la Arda'nın gerçek ağırlıkları toplamını istiyor. dört x ile üç x'i toplarsam yedi x'i bulurum. yedi x ile ben yirmiyi çarptığım zaman da yüz kırkı bulmuş oldum. Bursa şıkkında beni bekliyor. Geçelim bir diğer sorumuza. Barış Yayınlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enfes bir soru var. Bir tane de yıldızı hak ediyor. Bu soruyu çözenleri tebrik ediyorum. Ali yukarıda dört tanesinin tabanı bir tanesinin yan yüzeyi üzerinde duran beş eş kare prizmayı kullanarak aşağıdaki masanın kenar uzunluklarını ölçek diyor. Bak buraya bir, buraya bir, buraya bir, buraya da bir dersem şu uzun taban dört birimmiş. İlk başta anladığım bilgi bu. Yüzde kaçıdır dediği için rahatım. X dememe gerek yok. Ölçme işleminde masa üzerinde bulunan prizmanın ayrıtı boyunca devrilerek gerçekleşmektedir. A B kenarının ölçümü sırasında yirmi üç defa devrilen prizma B C kenarında sekiz kere devrilmiştir. B C kenar uzunluğu A B'nin yüzde kaçıdır diyor. Bak şimdi şuradaki peri hesaplayalım. Şimdi bunu bir kere devirdim. Devam ediyorum. yedinciyi çizdim ve en son sekizinci devirdiğimde böyle bir görüntü olacak. Burası dört, burası bir birimdi. dört, bir, dört, bir, dört, bir yazdım ve buraya da bir yazdığım zaman dört, dört, dört ve dörtten on altı, on altıya beş eklediğimde şu B C kısmı yirmi bir birimmiş. Geldim A C'yi. A C'yi tabii ki de bu şekilde sayamam. Bir mantık yakalamam lazım. Toplam yirmi üç kere devrilmiş. Şu birinci devrilme olarak geldi. İkinci, üçüncüyü çizdim ve dördüncüyü çizdim. Buradan sonra bir ana mantık geliyor ve şu şekilde devam ediyorum son devirmemle beraber. Dikkat ettim mi? Hep ikili peller geliyor. Toplam yirmi üç defa devirdim ya. Bir tanesi buysa geriye kalanlar şu devirmeler. Buraya dikkat etmeni istiyorum. Şu güzel kardeşlerim ikişerli per oluşturuyor.
Ve her ikişerli perde dört artı birden beşlik per oluşturuyor. yirmi üçten bir çıkartıyorum. yirmi iki tane per oluşacak. Pardon, yirmi iki ikiye böldüğüm zaman on bir tane per oluşacak ve on bir tane perin her biri beş ile çarpacağım. beşer beşer gidiyor. Ve en son buraya bir birim ekledim ve burada da dört birimim vardı. elli beşe ben beş eklediğim zaman altmış oldu. Şu kısımda altmış birimmiş. Diyor ki A B kenar uzunluğunun yüzde kaçıdır diyor. altmış çarpı alfa bölü yüzün cevabını yirmi bire eşitledim. Şu güzel kardeşlerim gitse ikiye bölsem burası beş, burası üç ve burası yedi geldi. Alfanın cevabı buradan otuz beş. Denizli şıkkında beni bekliyor. Harbiden sağlam sert bir soruydu. Geçelim diğer sorumuza. Mehlika bilgisayarına indirmek istediği bir programı önce tabletine indirip kurulum yapmaktadır. Bak bu tarz soruları artık benim mantığımı öğrendim bile. Bu soruyu kendi başına çözebilirsin. Diğer iki soru bununla ilgili sorular çözmüştüm. Yüklenen kısımların belirtildiği ekranlar aşağıda verilmiştir. Aynı hızda yükleme ve kurulum yapan iki cihaz aynı anda işleme başladıktan bir süre sonra yukarıdaki yüzdelerde yükleme ve kurulum yapmıştır. Bak şimdi bunun yüzde kırk yaptığı yerde burası on iki mi yapmış? O zaman diyorum ki doğru orantı var. A'nın kırkı oranı B'nin on iki oranına eşitleyelim ve bunları da K'ya eşitleyelim. O zaman A'nın cevabı kırk V, hatta V'ye eşitleyelim bunları. A'nın cevabı kırk V ve B'nin cevabı on iki V gelecek. Biraz da sadeleştirmeye ihtiyacım var. Her tarafı dörde bölsem bunun on V iş yaptığı yerde burası üç V'lik iş yapar değil mi? Yani tabletin on V yaptığı yerde bilgisayar üç V'lik iş yapıyormuş güzel kardeşim benim, tamam mı? Bu andan itibaren otuz altı dakika sonra tabletteki kurulum işlemi bitmiş. Bak on V hızında yüzde altmışını otuz altı dakikada bitiriyorsam ben üç V hızında yüzde altmışını kaç dakikada bitiririm dedim bilmiyorum. O zaman yapacağım işlem şu değil mi? Ters orantı. on çarpı otuz altının cevabı üç çarpı x'e eşit olacak. Bunları sadeleştirseydim buranın cevabı yüz yirmi olmalı. Çok güzel. Görseldeki işlemden kaç dakika sonra bilgisayardaki indirme işlemi tamamlanmış oluyor. Diyeceğim şey şu: yüzde altmışını yüz yirmi dakikada yapan eleman, buranın tamamlanabilmesi için yüzde seksen sekize ihtiyacım var. yüzde seksen sekizini kaç dakikada yaparım? iki katlık bir oran var. iki katlık bir oran yaparsam yüz yetmiş altı olur. Adana şıkkında beni bekliyor. Enfes bir soruydu. Geçelim diğer örneğimize. Efsane bir soruyla bugünün kapanışını yapalım. Gerçekten çok şık bir soru. Önce kendin dinliyorsun her zamanki gibi, sonra benden dinliyorsun. Aşağıda bir cep telefonunun fotoğraf çekim programı içinde yer alan yakınlaştırma özelliğini sağlayan imgeler görülmektedir. Arka arkaya seri bir şekilde en fazla üç yaklaştırma imgesine basılırsa tüm komutlar basma sırasına göre gerçekleşir. Örneğin yüz metre uzaklıktaki bir cismi bir x tuşuna bir defa bastığında altmış metreye görüyormuş. yüzde kırk yaklaştırıyor ya, yüz metreyi de yüzde altmışını da alabilirsin aslında. Hatta şu mantığı yakalayalım. Buna bastığım zaman yüzde kırk yakalıyorsa altmış bölü yüz yaklaştırıyor değil mi? Yani altmış bölü yüzünü gösteriyor. Bunun da cevabı, hemen bir sadeleştirme işlemine gidelim. üç bölü beşe eşit. Burada yüzde kırk beş bırakıyor. kırk beş bölü yüz yazdım.
Hemen bir işlem yaparsam beşe bölelim her tarafı, dokuz bölü yirmiye eşit. yüzde seksen yaklaştırıyoruz, sadece yüzde yirmisi kalıyor. O zaman burası da bir bölü beşe eşit geldi. Tamam, elimdeki verileri kullanacağım. Detaylar benim için önemli bence. beş yüz santim uzaklığındaki bir cismi ifadelerinden hangileri doğru olabilir diyor. otuz altı santim uzakta görebilir mi? Diyorum ki beş yüz çarpı x'in cevabı otuz altıya eşit olabilir mi? X'in cevabının ne olması lazım? Her tarafı dörde böldüğümde dokuz bölü yüz yirmi beş olması lazım. Dikkat et, bu tuşa iki kere bassam üç bölü beş çarpı üç bölü beş olur ve son tuşum bir bölü beşe bastığım zaman çarpı bir bölü beşten dokuz bölü yüz yirmi beş olur. Yani otuz altı santim uzaklıkta görebilir. Şimdi yirmi sekizde göremeyeceği aşikar da gel bakalım. beş yüz çarpı x'in cevabı yirmi sekize eşit olsun. X'in cevabı buradan yedi bölü yüz yirmi beş. Şimdi yediyi nereden elde edeceğim? Öyle bir şansım yok, tamam mı? İmkansız dediğim buydu zaten. Burasını maalesef eledim. yüz seksen santim uzaklıkta görebilir diyor. Bakalım hemen beş yüz çarpı x'in cevabı yüz seksen olabilir mi? Hemen bunları sadeleştirdim. İki tarafı da beşe böldüm. X'in cevabı neye eşit oldu? dokuz bölü yirmi beşe. Sadece buna iki kere basabilirsem ben, yani üç bölü beş çarpı üç bölü beş yazarsam dokuz bölü yirmi beş olur. Diyor ki bana en fazla ibaresini kullanıyor. üç kere basabilirsin diyor. Tamam, ben de iki kere basarım o zaman. yüz sekseni de görmüş oldum. bir ve üç oldu. Birbirinden enfes sorular çözdük bugün. Yüzde problemlerinde ufuk açıcı, ufuk açıcı sorular vardı senin için. Abone olmayı ve like atmayı unutma. Karışım problemlerinde görüşmek üzere. Hoşça kal.